Evet değerli izleyicilerimiz, Xiaomi'nin e, tıraş makinesini aldık. Şöyle. Sen hareket etme Ahmet'im. Ben buradan kamerayı tutacağım. Hareket etme, sadece ahşap gözüksün. Daha profesyonel gözükür. İthalatçı firma bilgileri, özellikler, U S B, turbo bir şeyler. Sıfır ambalajlı kutu. Hemen açalım. Kullanım kitapçığımız, makinamız. Görüntü gayet şık. Bıçağı kendinden ayarlı olduğu için şeyler yok. üçten yirmi bir numaraya kadar bastırarak indiriliyor mu acaba? Heh, çalışmaya başladı. Şarjı da içinde varmış zaten. Ahmet masaya doğru çek. Neyse.
Buraları keseceksin değil mi?
Yok, kesme mesme bilmiyorum ben şimdi Ahmet. Ha, burası.
O zaman bu olmaz ki.
Dur koçum dur. Sadece çek. Kademe kademe. Şimdi ben ilk defa açtığım için tam yönetemiyorum. Heh, evet, açılıp kapandı. Heh, komple çıkıyor mu bu? Herhalde komple çıkmıyor. Yani komple de çıkıyor. Bu şekilde de sıfır tıraş yapabilirsiniz. Kullanımı, ele oturuşu, plastiğinin güzelliği güzel yani. Ee, evet. Tekrar geri takalım. Yani tek tek bıçak arama derdiniz yok. Boyunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Kesimle ilgili test yapamayacağım şu an. Sadece makineyi gösteriyorum. Yani şuradan bastıraraktan üç numaradan yirmi bir numaraya kadar ayar verebiliyorsunuz. Evet, şu şekilde. Sıfır yapmak için de komple başlığı çıkartıyorsunuz. Tepesindeki şey plastik. Niye böyle? Ee, enteresan. Sanki metal olması gerekmez miydi sağlam olması için? Demek böyle uygun görmüşler. Şimdi buna bir kıl keselim bakalım. Boşuna şey yapmış olmayalım. Bir videoya değsin. Ahmet, kılın gözüküyor mu koçum?
Gözüküyor şu.
Evet, çok güzel kesti kılları. Şimdi bunun kablosu çıkmadı mı? Evet, kablosu da burada değerli izleyiciler. Evet. Şimdi poşet de sıfır tabii ki. İçinden çıkan aparatlar, makine yağı, temizleme fırçası, U S B şarjı, şu telefon şarjlarından e, U S B dokuz C diye geçen zannedersem. İçinden çıkan malzemeler bu kadar. Kitapçık, uç, kutu. Evet.
Bu kadar eşya çıkıyor işte.
Ahmet sen de bakayım bize e, abone olunuz, teşekkür et falan. Sen çok video izliyorsun öyle.
Serdar Bey, şimdi buraları kesmeyi bilmediğim için
Boş ver, boş ver. Gel, amatörce olur, hatıra kalır. Gel söyle.
yani kanala abone olmayı unutmayın.
Söyle söyle hemen.
Yani
Teşekkür et. Kapatalım.
teşekkürler abone olan herkese, beğenen herkese. Kaç kişi abone olur bilmiyorum ama abone olan herkese çok teşekkürler.
Selam ve saygılar.
O kadar. O kadar. Görüşürüz.